Merhaba yengeçlerim, kanalıma hoş geldiniz. Yengeç burçlar için kahve falı açılım yapıyorum. Dileğinizi tutabilirsiniz. Sevgili yengeçlerim, bütün yengeçlerim size de çok çok teşekkür ederim. Abone olan veya olmayan çok çok teşekkür ederim. Dileğinizi tutabilirsiniz. %100 gerçekler çıkar sevgili izleyicilerim. Dileğinizi tutabilirsiniz. Tarot açılımda yapacağımız sevgili izleyicilerim, bütün abone olanlara çok çok teşekkür ederim. Azerbaycan'a, sevgili kardeşlerime, bütün hepinize çok çok teşekkür ederim. Avusturya'ma, Almanya, Belçika'ya, Azerbaycan'a, Türkmenistan'a, Kırgızistan'a, bütün sayamadığım Bulgaristan'daki Türklerime, bütün hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sevgili izleyicilerim, bütün ne dilediyseniz sizin de olsun sevgili yengeçlerim. Neyse haliniz sevgili yengeçlerim, sizin dileğinizi tutabilirsiniz. Sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum. Bütün ne dilediyseniz olsun sevgili yengeçlerim. Neyse haliniz çıksın faliniz. Sevgili izleyicilerim, göz geldi. Çok problemmiş sevgili yengeçlerim. Biraz problemlerim var. Akıyor ama. Ağır ağır olsa da noktayı koyacak. Yollarınız varmış çok güzel. Yolları noktalar koymuşsun çok güzel. Akıyor ağır ağır olsa da gidiyor. Problemlerin gidiyor artık. Sevgili yengeçlerim, sizin için de yapıyorum. Sevgili yengeçlerim, kalbiniz çok temiz yengeçlerim. Şuna bakar mısınız sevgili izleyicim? Sevgili yengeçlerim, paran bu kadar sevgili yengeçlerim, çok güzel. Para akışın çok güzel. Maşallah çok güzel zenginlik var. Yengeçlerim, mucize geldi sana da. Sevgili yengeçlerim, mükemmel geldi. Bütün sen nazar var, göz geldi sevgili yengeçlerim, çok güzel. O kadar başarılısın ki herkes göz yapıyor, negatif veriyor. Bir iki tane yolun varmış sevgili yengeçlerim, problemlerin, sancıların olabilir, ağrıların olabilir. 25, 35, 45, 55 olabilir bu aralardaki yengeçle. Bütün problemlerin ağır ağır koysan da biraz ağırlığa var. Ağrılarınız var, beliniz, diziniz, yani kalbin üzerleri olabilir. 50-55'in üzerinde olanlar.
Yengeçlerim, bütün ağır ağır da olsa problemleri noktayı koyuyorsun sen de. Çok güzel. Ama biraz psikolojin bozulur gibi oluyor sevgili yengeçlerim. Sevgi saygı ol. Annen olsun, baban olsun, sevgi arın veya da beyin olsun, hanımın olsun, sevgiyi mecburen. Yani şu aralar sevgi arın. Sevgi arayışındasın. Çok güzel. Ama hayatın çok iyi olacak. Mükemmel mucize geldi sana da. Bütün ne dilediysen senin de oldu. Yani atlı adaydın ama yükseliş bir yolların vardı. Çok güzel. Kariyerin de zirve. Mucize geldi sana da. Başarı geldi. Çok güzel. Para akışın çok güzel. Kariyerin olsun, hızlıca gideceksin, çok güzel. Sınava girenle, alamayan, ben sınavda kazanamadım diyenle. Şimdi şu aralar girersen kazanama durumu var arkadaşlar. Bir de bunu tutayım sevgili yengeçlerimin hayatı. Sevgili yengeçlerimin hayatı. Bir ailenizde kavga gürültü olabilir. Bu akraban olabilir sevgili yengeçlerim, biraz problem var. Kavga gürültü olabilir. Alacak verecek olabilir. Miras gibi olabilir. Sevgili yengeçlerim, bütün sen de problemleri attın. Kalbi boş olanla evlilik geldi, nişan geldi. Para akışın çok güzel, zirve geldi çünkü arkadaşlar. Çok güzel geldi ama biraz negatif var. Negatifi de ne yapabilirsiniz? Tütsü yapabilirsiniz. Mesela sirkeli su, sirkeyle veya da eşikliğinizi silebilirsiniz. Yatak odanıza sirkeli tuzu edip yatak odasına suyuna koyabilirsiniz. Niyet edin. Bir de tütsü yapın. Ada çayı olabilir, işi olabilir. Negatif geldi arkadaşlar. Para akışı da olsun, aile birliği olsun, kavga gürültü ondan olabilir sevgili yengeçlerimin biraz problemleriniz var. Dikkat edin. Bir de son ağır atışlar yapalım sevgili izleyicilerim, sevgili kardeşlerim, yengeçlerim, sizin için yapıyorum. Şansına tutabilirsin. Kart açılım yapıyorum. Sevgili yengeçlerimin ağır noktalarını versin. Mükemmel geldi. Wow, mucize geldi sevgili yengeçlerim. Yengeçlerim, bütün problemleri ağır ağır olsa da koydun. Evliliğinde olsun, aile. Ailenin içinde bir nankör var. Sen bunu tanıyorsun. Baya yanında, dibinde. Bir kadın nankör. Aileni dağıtan, problemleri yaratan evli olanla. Ailenin içinde bir nankörlük var.
Bir kadın, tanıdığın bir kadın evli olanla problem bu. Buna dikkat edin. Negatifi bu saçıyor biraz. Kavga gürültü bundan da olabilir. Tatile gidebilirsiniz, tatile gidebilirsiniz. Denizin yanını istiyorsun devamlı. Su grubu olduğun için deniz, su çok güzel. Senin bütün problemlerini yok edecek. Suyun yanına vardım zaten sen deniz olsun, göl olsun, ne olursa olsun çok güzel olacak suyun dibini. Dileklerini tut, o zaman çok güzel olacak. Negatiflerin gidecek. Bir geri dönme olabilir evlilikte, boşanmış, ayrılmış olabilirsin. Geri dönecek. Geri dönecek, yüzleşecek noktayı koyacaksın. Sevgili yengeçlerim, bir müjde geldi, bir daha tutayım. Müjde geldi, kalbi boşalanına aşk geldi, mutluluk geldi. Ruh ikizini bulabilirsin. Şu arala yengeçlerim, evlilik geldi. Senin tam dilediğin gibi oldu. Mükemmel mucize geldi. Bir daha tutayım, ağır bir nokta versin. Son noktalar. Ay para akışında mükemmel, beklemediğin bir yerden yüklü bir para gelecek. Miras gibi. Sevgili yengeçlerim, hoşça kalın.